Haşmet Babaoğlu, Paraleli anlamak için yeni baştan. Madem dünyanın meseleleriyle Türkiye'nin meseleleri iç içe girdi, madem küresel güçler Erdoğan'ı hedef almaktan vazgeçmiş görünmüyor, o halde çoktandır sormayı ihmal ettiğimiz bazı soruları sormaya başlamalıyız. Mesela sürekli paralel yapıdan söz ediyoruz. Bir darbe ve terör örgütü gibi örgütlendiklerinden şüphemiz kalmadı. Üstelik kriptolar bitmek tükenmek bilmiyor ama bunlara bakarken eğer darbeyi başarsalar ve Erdoğan'ı saf dışı etselerdi, nasıl bir Türkiye kuracaklardı sorusunun üzerinde yeterince durmuyoruz. Bu sorunun cevabını ararken ılımlı İslam iktidarı ve Amerika'nın bölge planları gibi klişelere başvuran arkadaşlara söylemek isterim ki bunlar pek bir şey anlatmıyor. Bir kere ılımlı tartışmalı bir kavram. Üstelik son birkaç yıldaki gelişmeler Batı'nın artık İslam'ın her türlüsüyle işbirliğinden kaçındığını açıkça göstermiyor mu? Hepsi bir yana, bu hareketin temel saikinin İslam olduğu noktası kuşkulu. Çok kullandıkları dinler arası diyalog kavramını eleştirirken bile diyalog varsayımı üzerinden yürüyoruz. Yanlış. Çünkü daha yakından bakınca meselenin bir diyalog değil, bir üst söylem, bir tür yeni dinsel harmanlama olduğu görülmüyor mu? Başımıza nasıl bir şeyin bela edildiğini derinden anlamak için hareketin üyelerinin dünyanın farklı ülkelerindeki davranış biçimlerine bakmak gerekiyor. O zaman fark ediliyor ki onların arkasındaki güç yalnız Türkiye'de değil, bütün dünyada yeni bir düzen istiyor. Hillary Clinton'a tonla para yardımları ve bir takım savcılara kadar uzanan ilişkileri sırf Amerika'daki güçlerini sağlamlaştırmak için olabilir mi? Buna inanmak saflık olur. Neden Brezilya'da bu kadar canlılar ve Dilma'nın muhalifleriyle işbirliği yapıyorlar? Güney Afrika'daki, Orta Asya'daki, Rusya'daki, Avrupa'daki varlıklarını bir tebliğ faaliyeti sayıp geçecek miyiz? Sosyal medyada çeşitli ülkelerdeki paralellerin mesajlarına bakın. Bulundukları ülkeler için belli bir siyasal operasyonun unsurları haline geldiklerini kolayca görürsünüz. Ve hepsinden önemlisi şu: meczup paralel çevreyle benim büyük paralel dediğim küresel merkez arasındaki bağlar nedir? Mesela düşünün, 2 yıldır uçuk Twitter fenomenlerine bakmaktan bütün bir AB'nin Türkiye'ye karşı paralelleştiğini gözden kaçırmışız. O halde soru şu: Suriye'den Ukrayna'ya, Rusya'dan Almanya'ya çok ciddi sorunların ortasında, dünya ekonomisinin büyük bir dönüşümün eşiğinde olduğu dönemde bu adamlar ne yapmak istiyorlar? Haşmet Babaoğlu, Sabah.